Çık dışarı. Dışarıda bekle dedim.
Doktor Bey'in söylediklerini duydunuz. Cemil Bey'in çok yorulmaması gerekiyor.
Evet duydum, çık dışarı. Aç gözlerini. Aç gözlerini. Ne yaptın sanıyorsun sen? Neden kaza dedin? Hı? O avukatla ilgili değil mi? Sakın vasiyet falan deme bana. Sakın. Ne anlattın o kadına?
Her şeyi,
Ne demek her şeyi?
bana yaptığın her şeyi artık bana hiçbir şey yapamayacaksın. Yoksa ona anlattıklarımı Fırat'a ve Dila'ya okuturum. Artık bana hiçbir şey yapamayacaksın. Ümran.
Peki neden, neden benim ittiğimi söylemedin?
O zaman eğlencesi kalmayacaktı. Avucumdasın. Köşeye sıkıştın. Karıcığım.
Bana karıcığım demeyeceksin.
Cemil Bey'in fizyoterapi saati geldi. Cemil Bey, iyi misiniz? Bugün sizi çok yormayacağım.
Girebilir miyim?
Tabii.
Tartıştınız değil mi? Bu Cemil Bey'e olanlar yüzünden. Güzel kızım benim. Bazı kapıları açmamak iyidir. Güven bana. O kapının arkasında neler olduğunu bilsen dokunmazsın bile.
Ne işin var burada?
Ee, şey biz Elif Hanım'la laflıyorduk biraz.
Çok güzel. Laflama. Bittiyse gevezeliğiniz, işim var seninle. Gel hadi. Allah Allah.
Fulya, ikimize de iyi gelecek bir fikrim var. Bize çalışacak bir yer buldum.